Evet, merhaba arkadaşlar. cnr T V ekranlarındasınız. Conan Exiles'ın yeni bir bölümünde daha sizlerle beraberiz. Gördüğünüz üzere birazcık karizma paçamızdan akıyor.
Çok karizmatiyiz. <laughs>
Paçamız yok yalnız, öyle bir sıkıntı var. <laughs> Eteğim, eteklerden karizma akıyor.
Etekten akıyor.
Şimdi yeni bir server'a geçtik arkadaşlar.
Ortam çok çok güzel.
Birkaç tane serverda oynadık. Biraz kendimizi geliştirelim de yeni silahları size gösterelim diye uğraşırken her seferinde sorunlar yaşandı. Ya server'a giremedik, ya birimiz girdi birimiz giremedi, atıldık, bir şeyler oldu. Sonunda artık dayanamadık ve biz ne yaptık? Onu az sonra göreceksiniz arkadaşlar.
Bizden ayrılmayın.
Bizden ayrılmayın. Evet Hasan'cığım, gönder I P'yi.
Gösteriyorum abi.
Evet, şu görmüş olduğunuz cnr T V
Şu görmüş olduğunuz cileti. Bütün ünlüler bunu kullanıyor.
İngiltere Kralı rahmetli Başkan Kennedy. Buradan arkadaşlar bizim serverımızda siz de oynayabilirsiniz. Kendimiz, e, küçük bir server açtık. Hemen on kişilik. Gelen ilk on kişi oynayabilecek. Bizi çıkar sekiz kişi. <laughs> İlk sekiz takipçimizle beraber biz de oynayabiliriz arkadaşlar. E, bu arada Hasan dedi ki abi kum fırtınası olur, bir şey olur, başımız sokacak bir yer yapalım dedi.
Yine duramadık.
Canımız durmadı. Kocaman bir bina yaptık gördüğünüz gibi. Burada çok fazla taş var. Bel-, belki bin beş yüz iki bin tane taş var değil mi? Çünkü dün gece biraz kendimizi toparlayalım ondan sonra kayda girelim diye beş saate yakın oynadık gece geç vakte kadar.
Evet ya, buralarda baksanıza kaya kalmadı.
Ondan sonra bugün de iki üç saat oynadık sabahtan. Değil mi? Öğleden sonra.
Aynen.
Anca böyle oldu. Yani yedi sekiz saatlik çalışmayla bu hale geldi. Göster, ben şu, atlıyorum abi ben.
Ağacın süsü nasıl? Ben, aa, ben de atladım.
Ağacın süsü on numara olmuş Hasan.
Çok güzel. Bu ağaç burada kalacak yüzyıllarca. <laughs> Şimdi biraz şöyle evi göstereyim abi.
Evi uzaktan göster abi.
İzninle. Uzaktan bile <laughs> göremiyoruz.
Şimdi bak ben şuradan kapıdan gireyim abi bir saniye.
Dört katlı gözüküyor şu anda, apartman gibi aslında ama şey.
Şurası.
E, aslında iki katlı ev.
Hasan sen F P S'ye geç, ben sana, e, emlakçı gibi evi dolaştırayım gel.
Hadi geldim.
<laughs> Evet. E, bu evi tutmak istiyorsanız bahçesi yok henüz ama yapılabilir. Evet.
Müteahhit Bey, bir yerinizde durarsanız.
<laughs> Buyurun beni takip edin.
<laughs> Emlakçı. Bakayım.
Evet, buraya eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Şurada da şu üzerimde görmüş olduğunuz kıyafetleri yapmak için merdiven altı çalışıyoruz gördüğünüz gibi.
Oo, bu gerçekten çok hoşuma gitti. Ben böyle bir ev arıyordum zaten.
<laughs> Yalnız
Eşya yapabileceğim. <laughs> Silah yapabileceğim.
işte fabrikasyon yok. Merdiven altı çalışıyoruz biz.
Bu arada bunu da arkadaşlara gösterelim. Armor Bench.
Armor
Armor Bench'i beşinci levelden sonra sanırsam ya. yedi de olabilir.
yapması biraz zor.
Kalkan yapabiliyorsunuz bunda.
Birçok şey yapılacak.
Yani birçok şey yapabiliyorsunuz da öğrendikçe biz önce kalkanı öğrendik.
Elbiseler yapılıyor.
Sonra Deri elbiseleri öğrendik. Deri diyorum ben bunlara ama gerçi deriden yapıyoruz, doğru.
Hafif elbise diyor.
Hafif elbise diye geçiyor bu oyunda.
Kumaş deri, deriyle yapılıyor.
Ee, buraya malzemelerini koyuyorsunuz arkadaşlar. İşte derisini, odununu. Şu twine çok lazım oluyor. Bol bol ee, urgan.
Abi urgan mı o?
Aynen öyle.
Urgan ottan yapılıyor zaten.
Aynen. Neydi o? Fiber toplayıp bol bol bundan yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Fiberden yapılıyor. Tamam. Ee, beni, beni takip etmeye devam edin lütfen.
Ee, Armor bench'imizi gördük. Emlakçı Bey.
Yani benim benim yatak burada kalmış, biraz dağınık, kusura bakmayın.
Burada kasalar var. <laughs> Siz burada mı kalıyorsunuz?
Sizi üst kata üst kata ben e, çok fazla müşteri baktığı için buraya mecburen.
Ee,
Gelin sizi şöyle alacağım ben.
hemen geliyorum. Bunda yürüme vardı ya.
Şurada
Heh.
var caps şey backspace'le.
Tamam.
Şimdi şurada e, gördüğünüz gibi burada şey yapabilirsiniz. Çay içilebilir. E, balkon genişliğimiz iyi.
Balkonumuz var. Yalnız balkon bizim çocuklar için çok tehlikeli şu anda.
E, biz şeyi korkuluk yapacağız da e, on iki levelde yapabiliyoruz.
Buralara korkuluk yaparsanız.
<laughs> Şu an on leveliz.
Evet, geliyorum.
<laughs> Sizi şöyle alayım ben, buyurun.
Kapıdan da geçebildim.
Şöyle geleyim ben. Şimdi burası e, çok amaçlı salon diyoruz biz buraya. Buraya yakında masa konacak.
Evet.
Ondan sonra şuralara şeyler konacak. Geyik başları falan. Ha, halılar malılar her şey.
Geyik başları. Şu duvarı normal duvar yapıp da buraya bir projeksiyon cihazı, sinema sistemi.
Burada PlayStation falan oynanabiliyor.
Öyle mi?
Aha. Ya henüz icat edilme için biz şey yapamadık da.
<laughs> Tamam.
Şimdi, e, şurada da yatmak isterseniz ev lazım olur diye yatak var.
Perde falan koyabiliriz. Perde de icat edilirse buraya.
Büyük yatak koyamadık.
Evet.
Anlarsınız. Şimdi e, şurada şurada balkonumuz.
Tamam. Zaten daha ailemi getirmedim ben.
Bir balkon da burada var.
Oo, çok güzel.
Burası e, ko-, burası şey Conan
Burası ne manzaralı? Avatar manzaralı mı? Bu ağaç ne? Avatar'daki ağaç gibi ya.
köprüye çok yakın gördüğün gibi.
Oo, çok güzel, çok güzel.
<laughs> Köprü.
Ulaşım araçlarına çok yakın yani.
Köprü manzaralı.
<laughs> Buradan gemi de geçer.
Tabi Boğaz manzaralı.
Evet.
E, bu nedenle buranın şeysi fiyatı bayağı bayağı yüksek.
Peyzaj düzenlemesi yapmışsınız gördüğümüz üzere.
Evet, peyzaj da var. E, buraya e, kiracı olarak girecekseniz eğer bol bol insan parçaları lazım bize.
<laughs>
<laughs> bin iki yüz insan parçası aylık.
Oo. Onu hallederiz ya, onda sıkıntı yok.
Şimdi bir dakika.
Burada çok yerli var.
Bu balkon şey, bu balkon e, Conan Exiles kayda başlama balkonu. Buradan başlıyorsunuz kayıtlara.
Evet, şu şekilde başlıyoruz yani.
Aha. Ondan sonra gelin beni takip edin. Sizi üst kata çıkarayım.
Hemen geliyorum.
Buradan da
Şöyle yürüyerek geleyim de insan gibi. Çok hoşuma gitti bu ya benim.
insan gelir. Burası da işte kenarlara yine korkuluklar yapılacak. İleride belediye izin verirse kat çıkacağız. Ona göre şey yapacağız.
Burayı çok sevdim ya. Bak kuleler gözüküyor.
Bura çok güzel. Zaten köprüye az kaldı.
Köprüye çok yakın.
Aha. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, depreme dayanıklı burası. Buyurun.
Etrafta yerliler var. Her zaman kesip yiyebiliriz, değil mi?
E, tabii en güzel taraflarından birisi de şey. Yüksekliğini ayarladık biz.
Evet.
Ee, öyle mesela şöyle atlayınca falan ölünmüyor bakın.
Nasıl yani?
Gördüğünüz gibi böyle ben gibi atlayabilirsiniz.
Çok yüksek ya.
Buyurun.
Atlayayım mı?
Atlayın gelin.
Suya atlayabiliyor muyum peki burada?
Yok yok, bana bana doğru atlayın, bana doğru.
Sana doğru atlıyorum.
Buyurun. Yakaladım, yakaladım.
<laughs>
Yakalayamadım. Şunları göstereceğim size. Şuralarda şeyler var.
Oo.
Destekleyici sütunlar koyduk biz.
Çok güzel olmuş ya bu sütunlar.
İşte evimiz böyle.
Biraz böyle <laughs> yıkılacak gibi duruyor bunlar ama sağlam herhalde.
Sağlam sağlam. Çok sağlam.
Evin temelini biraz yüksekten almışsınız.
Ya burası genel tabi genel olarak tier bir burası.
Canavarlar manavarlar çok fazla gelmesin diye.
Öyle bir şey var.
Evet.
En güzel tarafını en sona sakladım. Gelin.
Geliyorum. Daha ne güzel tarafı olabilir.
Buyurun. Şu üzerinde bulunduğum kısımda foundation yok. Bu bir çatı. Bunun altı boş.
Ne için peki?
Altında da kasalar var. Yani yok da şu an kasa koyabiliriz.
Evet.
Bu e, güvenlik amacıyla yani e,
Taşımız var mı? Bu sistemi biraz anlatalım. Ali abi.
taşma.
Burada taş vardı ya. Tüh, senin üstünde var mı?
Benim üstümde ne?
Hemen bir tane çatı yapacak kadar. Çünkü bu sistem önemli.
Çatı mı yapayım? yirmi, yirmi iki taşım var.
Arkadaşlara bir tüyo verelim. Orada ne kadara yapılıyor bir baksana.
elliye şey, bir dakika.
Tamam, ben taş getireyim hemen.
Ben hemen şuradan.
Hemen getiriyorum.
Buralarda var mı diye bakıyorum da yok.
Yok, ben oradakilerle başka bir şey yaptım. Arkadaşlar görüyor şu anda. Ne olduğunu belki henüz bilmiyorlardır ama.
Evet, serverda arkadaşlar üç x var. Yani e, bir şey malzeme toplama da üç x, X P de üç x arkadaşlar.
Getiriyorum taşı. Daha doğrusu şeyi getiriyorum.
Biraz daha hızlı.
Ee, ben bundan hemen yapayım bir tane seling.
Ben bunu kırıyorum o zaman.
Aa, yapamıyorum. Odun lazım. Şurada bir yerde odun odun olacaktı.
Odun var var.
Evet. Bir sürü odun kesmiştik.
Ben burayı kırıyorum o zaman.
Kır abi. Bir dakika. Şimdi kırma. Evet. Şimdi kıralım.
Acil durumlarda camı kırınız hesabı. Burayı kırıyorsunuz. O ana.
Evet. Buranın altında. Ha, ne oldu ya? Kafana mafana girdi.
Sorun var. Ben içeri düştüm şimdi. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Hadi. Niye öyle bir şey yaptın abi ya?
Ben buradan çıkamam.
Taşın da yok. Çıkamazsın buradan.
Taşım da yok. Merdiven de yapamam.
Tuzak zaten bu arkadaşlar. Böyle tuzak olsun diye.
He şey
<laughs> Tuzak olsun diye değil. Buraya arkadaşlar kasalarınızı, önemli a-, a-, malzemelerinizi koyup, e, fark etmesinler, patlatmasınlar.
kasa koyup işte önemli şeylerinizi.
Patlasalar bile binayı sizin önemli eşyalarınızı fark etmesinler diye gizli bir bölme yapıyoruz. Burayı da kapatabiliyoruz.
Peki Hasan.
Hemen kapatıyorum şimdi.
Peki Hasan şey olur mu? İçeride oturup böyle buradan e, burayı kapatıp sonra oyundan çıkılabilir mi?
O da olabilir.
Olmuyor. Ben ben denedim.
Nasıl çıkacağım?
E, buradan koyamıyorsun maalesef şeyi.
Ha, buradan koyulmuyor. Senin oradan çıkman için merdiven koyman lazım galiba.
Dışarıdan koyuluyor.
Bende taş var mı?
Evet.
Yok.
Bende yirmi iki taş var.
O zaman yapamıyoruz abi ya. Kusura bakma. Ben gidiyorum.
Bur- burada mı kalacağım Hasan ben?
<laughs> Dur taş getireyim ben.
Teessüf ederim yani.
<laughs> Ben sana vereyim.
elli taş lazım.
Merdiven bende açık değil çünkü hala.
Merdiven var, ben de açtım ben.
Ben sana taş getireyim.
Az bir hemen. Tamam, yeterli o.
Evet.
Bunlar bu binayı yapmadan önceki kasalarımızdı arkadaşlar.
Evet, onları boşalttım zaten ben. Canavar gelme. Henüz işimiz var.
Yalnız burası güzel mahkum yeri ya. Buraya atacaksın adamı, çıkamayacak buradan.
Vallahi iyiymiş hakikaten. Şimdi ben sana taş attım.
Taşları verdin mi? Tamam. Çanta kafama düştü. Taş dolu çanta.
Bunları aldım. Merdiven yapmak için benim neye ihtiyacım var? Bakıyorum hemen. beş tane oduna. Kap.
Seni kapatabiliyorum şu an.
Bassana, beni yukarı çıkaracak mı?
<laughs>
Kafam.
Ali abi.
Anam. Bir dakika bakayım. Aa, altta durabiliyorum ben şu anda. Şu an aşağıdayım.
<laughs>
Ve kafamı artık kaldıramıyorum.
Hadi ya.
<laughs>
Kaldı.
Ama güvendeyim abi.
Kalma. Ali abi. Çıkaracağım seni oradan. Dur, beni de düşürüyordun ya.
Çek, çekil, çekil oradan.
<laughs> Bundan bir tane daha yapmam gerekiyor şimdi.
Kırdım.
Yapamıyorum da.
Bana beş tane odun ver, ben merdiven yapayım da çıkayım ben.
Anam çıkıyordun neredeyse. Veriyorum. Şunun yarısını vereyim. Geldi. Ben biraz taş getireyim de.
Tamam. Ben hemen merdivenimi yapıyorum, çıkıyorum buradan. Yere bir sandık koysam üstüne basıp çıkamaz mıyım Hasan ya?
Zor oluyor ya, sandık işe yaramıyor. Denemiştik foundation'ın üstüne çıkmayı.
Hmm.
Yüksek foundation'lara.
Gel nasıl çıktığımı göstereyim sana.
Hemen göster. Bir dakika geliyorum. Görelim merdivende nasıl çıkıyorsun orada.
Geldim mi?
Geldim. Hop. Vay, merdiven üstüne alıyor ama. İşte buradayken bunu
Bunun üstüne kapanabilse.
seninki yapabilsek. Yapmıyor mu? Yok. Yap.
Tamam, ben bunu kırıyorum yine.
Yapma, kır. Bir sürü taş harcadık ya.
Allah'tan hızlı çıkıyor ya.
Evet. Kapatıyorum.
Kapat abi.
Arkadaşlar bunu anlamışlardır zaten.
Tamam.
Daha önce Survivor oynayanlar varsa zaten biliyordur.
Şey yapalım Hasan. Ee, senin bu çok bir sürü beş yüz taş harcadım dediğin şey vardı ya.
Heh. Onu gösterelim. Ne olduğunu önce bir bakalım şöyle.
Şu yatağı kaldırıyorum buradan.
Ee, furnace neydi bu ya?
Yatağı kaldırdım. Şu köşeye koyalım.
Şuradan göstermek istiyorum. Heh.
Blacksmith.
Blacksmith.
Oradan furnace. Yani şey, içinde bir şeyler kaynatabileceğimiz, yani hani Ark'ta vardı ya.
Bak şu, şunu yapmayı denedim ben mesela.
O da black.
Şuna baktım. Tuğla istiyor. Iron bar istiyor.
Tabi tabi bu buradan eriteceğimiz malzemelerle yapacağız onu.
Brick.
O şey Hasan. Ee, e, hani malzeme şeysi ya, tezgahı ya şu.
Evet.
O da bazı başka malzemeleri yapabileceğimiz, özellikle demirle alakalı böyle eriterek yap.
Hmm.
Demirci tezgahı gibi bir şey orası.
Brick tuğla değil mi?
Hı, brick tuğla.
Tuğlayı bunda yapacağız.
Sen, sen şu furnace'ı koy şu köşeye, köşeye çok yakışır o.
Köşeyi kaldır ama önce abi.
Kaldırdım ben. Ötekileri de kaldırmam gerekiyor mu?
Sandıkları da kaldıralım ya.
İçinde bir şey var mı ki? Yok.
Yok, onlarda bir şey yok.
Ben şunu o zaman kırıyorum. Şunu.
Ay, kafana koyuyordum.
Bunda, bunda bir sürü height var Hasan. Ha, oluyorsa ben çekiliyorum. Öyle değil. Tam köşeye koy bence. Ha, öyle falan koy. Ben çekileyim.
Böyle mi?
Hı hı. Tam köşe oldu mu?
Köşe oldu.
Tamam. Köşe olduysa. Oo, çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim.
Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu.
Şömine başı ya.
Ne olduğunu görelim.
Al, al.
Diyor ki şu metal <coughs> taş taşlardan çıkıyor ya bu.
Hı. Dışarıdan parçası çıkıyor mu diye bakıyorum, çıkmıyor. Çok güzel.
Metal blok yapmak için e, metal çık, işte madenini buraya koy diyor.
Hı. Hı hı.
Aç diyor bunu.
Neyle kaynatacağız?
Odun. Şu ne, kömür.
Kömür mü bulacağız?
Bu ne ya? Bilmiyorum ki bu ne.
Bakayım bunun şeyine, şekline.
Bilmiyorum ki.
Vallahi bilmiyorum ne koyacağız.
<laughs>
Ben şeyi bir getireyim.
Odunla yaksak olmuyor mu bunda yani?
Şuraya ben on kadar şey koymuştum maden. Onları aldım mı buradan?
Odun koyalım bakalım. Ne olacak?
Hı, üç tane var.
Getir bakalım. Odun koydum ben bir süre. Aa, yanıyor ya, tamam. Odunla da yanıyor.
Odunla baş edemeyiz ama ya. Nasıl eriteceğiz metali?
Ya biz zaten daha bir sürü metal bulmamız lazım.
Dur bakalım, şunu koyuyorum ben içine.
Koy.
Ve çalıştırıyorum. Bakalım ne olacak.
Bakayım bir.
Ha, oluyor. Oluyor Hasan.
Bakayım bir.
Bak sen de.
Oluyor mu?
Bak sağ alt köşede o.
Aa, yapılıyor. Bir tane hemen yapılacak şimdi.
Bir tane çıkacak mı? Ha, geldi bak.
Evet. Hemen.
İlk iron barımızı
Iron bar.
yaptık.
elli tane iron bar lazım.
Var mı lazım? Oo, çokmuş.
Çok. Şunun için yok. yüz tane lazım.
elli iron bar. Öteki ne?
<laughs> Hayır, yüz iron bar. Ötekinden elli tane. Öteki için taş mı koyacağız buna? Onu da deneyelim.
Ha, taştan yapılıyor olabilir. Doğru söylüyorsun. Var mı taş?
Heh, tuğla yapıyor.
Taşla mı oluyormuş?
Aynen.
İyi.
Taş getireceğiz, tuğla yapacağız. Demir getireceğiz. Iron bar yapacağız.
O zaman odun ve taşı dolduracağız, yakacağız burada.
Aynen. Burada yakacağız bunları.
İyi de Hasan, hani biz şey yapacaktık ya seninle. Gel, gelsene bir gel.
Ne yapacaktık? Ne yapacaktık ya?
Gel. Ben seni, ben seni bu hikayenin başına götüreyim Hasan. Şimdi şurada kocaman bir ağaç vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Şurada devasa bir ağaç vardı. Ben de yanına bir sandık koymuştum.
Evet.
Dedim ki sana, Hasan dedim, ben buraya sandık koydum.
He.
Üstümüze üst baş yapalım, kılıç yapalım.
Evet.
Ondan sonra dedim ki şu yöne doğru gidelim dedim.
Ne yöne doğru?
Şu yöne doğru.
Heh.
Bak.
Şu yöne doğru.
Şu yöne doğru gidelim. Orada şehir var Hasan dedim.
Evet.
Tamam mı? Köyden inelim şehire dedim ama sen dedin ki sonra abi üstümdekileri koyacak yer kalmadı.
Bir sandık daha koyayım dedim.
Buraya koyalım. Abi şöyle yapalım. Ondan sonra şuradaki ağacı kestim, kocaman ağacı utanmadan.
<laughs>
Ondan sonra yok buraya bir tane şalter yapalım. Bir tane kafamızı sokacak bir yer yapalım. Kum fırtınası çıkabilir dedi. Sonra geldiğimiz noktaya bir bak.
Bir bak şöyle geldi.
<laughs> Ya ama bak. Şu kuleyi gö- göstereyim. İleride kule var yukarıda.
O şehrin köşesi işte.
Şehrin köşesi.
Evet.
Ben e, sen gelmeden önce şuradan oraya doğru bir yolculuk yapayım dedim.
Hmm.
Tam şu ileride köprünün altında karşıma üç dört tane sırtlan çıktı.
Hmm.
Onları kestim. Orada bir mağara gördüm.
Dur. F P S'ye geç. Ma- şeyin ucuyla göster de arkadaşlar da görsün. Kılıcın ucuyla falan göster.
Kılıcın ucuyla orayı nasıl göstereyim?
Şu yediye bas, belki olur kılıçla.
Bir dakika kılı, kılıca bakalım.
Heh.
Heh, şu anda kılıcın ucuyla <laughs> gösteriyorum. Şuradan şöyle çıktım ben. Şurada bir mağara var zaten.
Hı hı.
Bizim adam orada korkuyor. İçinden canavarlar çıkıyor hemen girince.
Vallahi mı?
Aynen. Şurada üç dört tane sırtlan kestim. Bunları tek tek kesiyorum tabii. Hepsi saldırınca öldürüyorlar. Bir tane gidiyorum, çekiyorum kendime doğru kesiyorum. Yukarı çıktım. üç dört tane de orada kestim. Suyum var.
Susadın abi. Ben de.
Ee, sonra ileri gittim. Orada yerliler varmış. Yerlere görünmeden orada bir ateş yaktım. Et pişirdim.
Hı.
Karnını doyurdum derken timsah geldi. Beni harturt yedi. Yani bak yerliler, sırtlanlar, timsahlar, deve kuşları, örümcekler varken ve biz bu elimizdeki taştan kılıçla, şu gördüğün savurduğum taştan kılıçla oradan gidemeyiz.
Abi ben bir şey soracağım. Bak bak bana bir bak. Bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi bu oyunun amacı gelişmek değil mi? Level atlamak, ondan sonra bir şeyler yapabilmek değil mi?
Evet. Evet.
Bu bulunduğumuz çevrede yeterince malzeme varsa kalalım burada ya.
Yeterince malzeme var. Burada biz e, yola çıktığımız zaman e, ölmeyecek kadar kendimizi geliştirelim.
Hı. Tamam.
Kalalım burada. Yerleşelim.
Hı.
Yine gezecekmişiz haritanın başka yerini gezelim.
Ben, ben o mağarayı çok merak ettim ya.
Öğrenecekmişiz şehirde ne var. Mağara güzel.
Bir dahaki bölüm mağaraya bir gidip gelsek mi?
Mağara on numara. Bir dahaki bölüm mağara yapalım.
Şimdi çünkü bak şöyle bir şey var, bak bana bir bak.
Şimdi hazırlanalım ama.
Bana bir bak halime.
Evet.
Bak böyle bir durum var işte ortada.
Oo.
Bu bir.
Savaşçı.
Tamam mı? Sonra şöyle bir durum var. Onu da göster.
Nasıl? Hı. O nedir ya? <laughs> Takoz vurma.
Vallahi vuruyordum kafana bak.
Vurma.
<laughs> Bu yık ya.
Vay. <laughs> Bir tane şu hayvanı kes de görelim ya.
Dur bir deneyeyim.
Öldüremezsen ben öldürüveririm. Hasan'a, Hasan'ın yeğeniyim ben de. Ona. O zaten kaçar.
Nerede o?
Valla bir yere gitti ama.
Yalnız şey oldu ya. Bir bak kaç saattir oynuyoruz, hiç lag olmadı serverda. Şimdi lag oldu ya.
Anam anam bana bir şey saldırıyor. Lan neden bana saldırdın?
Uzaklaş be. Uzaklaşır mısın?
Kaçtım. Ya hayvan benim tepeme tepeme biniyor, uzaklaş diyor. Oo. Kabuğunu kırdı hayvanın ya.
Hayt çıkar. Hayt, hayt lazım oluyor. Yemek de lazım.
Bıçağımla yüzdüm onun derisini.
Tamam.
Yemek pişirelim. Ölüyordum zaten az daha. Biraz yiyeyim. Biraz da su içeyim.
Kapıyı kapatmamışsın Hasan ya.
Hemen adamı sakinleştirelim. Şuraya et koyalım.
Et et et. Odun. Odun şunda var mı? Yok. Odun odun.
Odun ne yapacağız? Tuğla yapacaktık ya. Biraz taş atsaydık şeyin içine.
Aynen taş odun.
Ben biraz taş atıyorum şeye.
Şuradan üç tane odun ateşe koyayım da.
Ocağa, ocağa biraz taş atıyorum.
Sen oraya taş at, ben de odun keseyim.
Tamam.
Şunları şu pişirsin. dokuz eti dokuz.
Aha. Demir çıktı valla.
Hadi canım. Demir çok lazım ya bize şu anda.
Vallahi. Demirin şeysi ayrı madeni var mı ki Hasan ya? Veya biz demir kazmaya
Belki de o e, mağaranın içinde maden var.
gidelim mi mağaraya bir dahaki bölüm?
Bir dahaki bölüm gidelim.
Ama ölür müyüz?
Ölürüz. <laughs>
<laughs> Gayet net. Ya ben hani büyük yatak falan var ya, masa falan.
Evet.
Onları yapmak istiyorum ya, mobilyaları.
Demir işte demir. Demirle ne alakası var onların ya? Demir için demedin değil mi onları?
Aa, iki tane. Yalnız bak şöyle bir sıkıntı var sanki Hasan.
He.
Dört tane şeyden iki tane bar çıkarıyor galiba bu.
İki tane taştan dört tane var mı çıkarıyor acaba?
Evet. Hayır, tam tersi. Yani dört tane taşım varsa, şey taş dediğim şey ne onun adı?
He.
Ironstone. Demir taşı varsa sadece iki tane barın olabilir. Bak iki bar kazandık.
Hadi ya.
Hmm.
Olsun. Buluruz çaresini. Bunun mutlaka bir çaresi var.
Nasıl?
Haritadaki bütün taşları kazıp üç beş metalle dönecek değil bu herhalde.
Hmm.
Bunun bir madeni... Anam kırdım ya. Bunun bir madeni mutlaka var. Taşa ihtiyacım var diyor bu gerizekalı bana ya. Al işte şuradan taş. Heh. Tamir et baltanı. Al baltanı eline. Daha bir sürü ağaç kesebilirim. Yumurta gelmiyor artık.
Ha ya yumurtalar baştan baş herhalde baştan çok iyiydi.
Bizim hayvanlar öldü herhalde. O yuvalar kuruyor zamanla. İşte yumurta da pişirilmiyor arkadaş.
İyi de abi ölümden kurtarıyor. Kaç sefer kurtardı bizi yani.
Tabii canım. Yumurtaya yakın bir yerde e, barınmak ilk etapta çok önemli.
Ya ilk evet ya da yumurtaya hemen gidip ulaşabileceğim bir yer olacak böyle çok yakın olmasa da.
Aynen aynen. Aynen öyle. Zaten bütün survival oyunlarda neredeyse aynı. Hayvanların, canavarların olduğu yerler belli.
Survivor herhangi bir oyunda oyuna girdin. Elinde bir şey yok. Ne yaparsın abi?
Ne yaparım?
Ağaca vururum ben. <laughs> Değil mi?
<laughs> O çok fazla ağırlaştım.
Ağaca vurulur yani ne yapacaksın?
Taştan vazgeçmek istemiyorum. Allah'ım ya, hiçbirinden vazgeçmek istemiyorum.
Levelin varsa Encumbrance ver.
Var.
Levelim var.
Var Ekim burası. Aha bak yüzde yüz oldu. Ana yüzde yüz yediden yüzde yüze mi düştü? Çok iyi.
Aynen. O zaman bir tane atmak istiyorum şunlara. <laughs> Şunu da böl. Şunu da böl.
Lan dokuz tane taş ne olacak, at gitsin.
Taştan tuğla yapıyoruz abi ya. İsraf.
Biz tuğla yapmayı madem bilmiyorduk. Bu evi nasıl yaptık ya? Gerçi bu ev tuğlalı değil ya.
Taştan yaptık.
Taşlı ev. C'ye basınca elindeki silahları bırakıyor. Ne varsa.
Evet.
Böyle şeyde falan daha iyi. Yerden ot toplarken veya koşarken, kaçarken.
Oradan odun alabilirsin istersen taş koymak için. Ben de taş getireyim biraz.
Yeterince taş oldu burada.
elli tane tuğla yapmamız lazım. Çünkü.
Tuğlaları alıp da hemen yanındaki benim demin kaldıracağım vardı ya. Hani kaldıracaktım da kaldırmadım ya.
Evet. Tuğlaları ona koy.
O sandığa tuğlaları ve şeyleri koyayım.
Tamam.
Orada ha- bir sürü hide var abi.
Metalleri.
Hide'ların yanına, tamam mı?
Tamam. Bir sürü hide bulmak için bir sürü hayvan kesmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Öyle bir sıkıntı var. Ama işte bizim server üç x olduğu için e, yoksa normalde çok zor toplanıyor hide.
Bu orklara benzeyen canavarlar var ya.
Hı hı.
Onlar çok iyi hide veriyor. Onlar bir de kolay ölüyor.
Ta tavşandan da bazen hide güzel çıkıyor biliyor musun?
Bulabil-, bulabilirseniz onlardan kesin. Aynen, tavşandan da.
Bazen ama.
Aa, tavşan var, hemen gösterelim. Bazen çıkıyor. Et çıkarsa da yeriz. Hemen kafasına bir tane küt diye vuralım. Yazık ya, suyun içine de düştü.
Bu yere çanta atmışsın.
Bakalım dokuz et, altı et. Güzel.
Ne var bu çantada?
Taş. Taş var, taş.
Ha, dört tane taş. Ola ola.
Şurada et var mı? Bak buradan et al.
Etim var benim, sen al kendine.
Odun yakamıyoruz.
Benim üzerimde et varsa bırakayım oraya.
Odun yakam şey aman odun yakamıyoruz diyorum. Odunumuz yok. Ne çok odun ihtiyacı oldu ya.
Ben sana yay verdim mi?
Sen bana ya yok vermemişsin.
Vermiştim. Öldün mü sen?
O önceki şeyde öldüm ben ondan sonra. Ana vurmuyor ağacı, gördün mü? Ay vuruyor.
Hasan'cığım biz ne yapalım biliyor musun?
Evet abi.
Şimdi bu bölümü bitirelim. Bir dahaki bölüm için hazırlığımızı yapalım. O senin dediğin mağaraya gidelim.
M- mağaraya gidelim. Güzel. Macera bölümü olsun.
Ha, oradan demir bulmaya çalışalım.
Tamam. Etimizi pişiriyoruz.
Tamam gel hadi şeyi bitirme balkonuna gel.
Hemen geliyorum.
Yayını bitirme balkonuna.
Açılış ve kapanış konuşmalarını yapmak üzere. Orası değil ki.
Bura yayını bitirme balkonu. Öteki taraf başlatma balkonu.
Tamam mı?
Bu şekilde mi?
Hı hı.
Bak ya. Hayır. Kendim atlarım.
Tamam tamam gel gel. Gel şaka yaptım ya.
Gelmiyorum ya. Ben buradan bitireceğim bölümü.
Gel şaka yaptım ya.
Tamam ya, şuradan, şuradayım ben. Bak geri geri geliyorum. Atlama. Bak ya.
Yaklaş bir şey yapacağım.
Ali abi yemin ederim yayı vermiş olsaydın oklayacaktım şimdi seni.
<laughs> Ha, iyi fikir ha.
Ali abi. Bölüm bitireceğiz hadi. Bak canavar çağırırım valla. Eve sokarım.
Hiç koyacak yer bulamadım ya zaten. Hadi gel. Bekliyorum.
Of of. Evet.
<laughs> Ne bakıyorsun ne var ya?
Ali abi.
<laughs> Tamam tamam.
Tamam böyle bitirelim.
Şöyle o zaman kameraya bak, ayıptır ya.
Nasıl bakayım ya? Sana kolay tabi. Al baktım.
Evet arkadaşlar, bu bölümde yeni evimizi gösterdik. Planlarımızı anlattık. Bir dahaki bölümde ne yapacağız? Bir dahaki bölümde
Mağaraya gideceğiz.
mağaraya gideceğiz. Server I P'mizi verdik. Oynamak isteyenler gelebilirler.
Mağara bölümünde çok heyecanlı anlar yaşayabiliriz.
Evet.
Sağlam zırhlanmamız lazım. İkişer kılıç alalım.
İki tane mi? Yo.
Hı hı.
Kılıcın malzemeleri yanındaysa hemen tamir edebiliyorsun.
Gerçi kılıcı hemen tamir edebiliyorsun. Şu balyoz da işe yarar orada.
Bilmiyorum vallahi. Bende var ama emin değilim.
Bunları hep bir dahaki bölümde göreceğiz. Server'ın I P'sini görüyorsunuz arkadaşlar. Bize de katılabilirsiniz.
Okuyamayan olursa diye okuyalım mı onu Hasan? Bir okusana.
Okunuyor ama ben yine de okuyayım. Kendim okuyamıyormuşum. <laughs> E, otuz bir, iki yüz on dört, iki yüz on yedi, yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş.
İki nok-, iki nokta üst üsteden sonra ayrı oku.
Okey, iki noktayı görmüyorum ya. Ha gördüm, tamam. otuz bir nokta iki yüz on dört nokta iki yüz on yedi nokta yüz yetmiş sekiz iki nokta yirmi yedi sıfır on beş.
Hı hı. Orası port oluyor. yirmi yedi sıfır on beş.
Tamam.
Server'ın adı C N R T V server olarak
C N R T V YouTube Türk
falan falan uzun. Ama o arama kısmına unofficial, yani resmi olmayan serverler arasına C N R yazarsanız hemen çıkıyor zaten.
falan uzun görürsünüz.
Oradan bulabilirsiniz.
Evet.
Oyun içinden bahsediyorum. Steam'de de aynı şekilde bulabilirsiniz ama oyun içinden daha kolay bulunuyor. Oyun içi serverler arasından. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyoruz. Videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak da daha birçok oyunda bizi bulabilir, eğlenebilirsiniz bizimle beraber. Muhabbetimizi seven dostlara selam olsun. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.